Bence bunu kapat.
Siirt'te yüz sekiz yaşında ve kronik rahatsızlığı olan bir hasta yakalandığı koronadan daha önce yaptırdığı aşılar sayesinde kurtuldu. Koronaya yakalandığı için hastanede bir süre normal servislerde tedavi gören Fatım Özdemir taburcu oldu.
Hocam sizi buraya alabilir miyim? Ali hocam. Yakını kendisi miydin yakın?
Doktorları Özdemir'in hastalığı çok hafif bir şekilde yoğun bakıma düşmeden atlatmasının nedeninin daha önce olduğu iki doz Sinovac ile bir doz BioNTech aşısı olduğunu belirttiler. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Mazlum Dursun şöyle konuştu.
Hastamız Fatım Özdemir, yüz sekiz yaşında, bize Covid şikayetiyle geldi. Hastamızı yatırdık. Hastanın aynı zamanda kronik kalp rahatsızlığı, rahatsızlıkları da var. yüz sekiz yaşında olmasına rağmen kendisi ve yakınları aşılı, tam doz aşılı. Hastamız e, belli bir süre yattıktan sonra şu an şifa ile taburcu oluyor. E, şu ana kadar gördüğümüz tam aşılı olup da kötüleşen çok hastamız olmadı. Fatım teyze de onların bir örneği. O yüzden bu vesileyle tüm vatandaşlarımıza tekrardan aşı olmalarını tavsiye ediyoruz. İki doz Sinovac, bir doz BioNTech aşısı olmuştu. Hasta ve yakınları tamamen aşılı olduğu için o, o aileden biz kötüleşen bir hastamı hasta görmedik. En e, ağır geçen hastamız Fatım teyzeydi. O da yüz sekiz yaşında ve kronik kalp ritim bozukluğu vardı. Yatırdık. O kendisi de şu an şifayla taburcu oluyor. Aşı en çok şimdi bulaştırmayı engellemiyor. Onu söyleyelim. O yüzden aşı olanlarda kesinlikle maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat etmesi gerekiyor. Aşının e, etkinliği bir yoğun bakıma gidiş, gitse bile entübasyondan koruyor hastalarımıza.
Dahiliye uzmanı Doktor Ali Nas aşıya engel hiçbir durumun olmadığını belirterek şu ifadelere yer verdi.
Evet, Mazlum Hocam'ın dediği gibi e, herkesin aşılanması gerekiyor. Aşıya engel hiçbir durum yok. E, insanların yaşlı olması, kronik hastalıkların olması aşı olmalarını engellemiyor. Bilakis böyle hastaların e, çok daha fazla aşılanması gerekiyor.
Başhekim Profesör Doktor Selahattin Vural, yüz sekiz yaşında olan Fatım teyzenin taburcu olmasının kendilerini mutlu ettiğini belirtti. Vural şöyle dedi.
Şu anda e, basın mensuplarına çok güzel bir haberi ver, vermek istiyorum. E, yüz sekiz yaşındaki Fatıma teyzemizin hastanemizden e, şifayla taburcu olması bize büyük bir mutluluk vermiştir. Bize takriben on gün önce e, kovid on dokuz tanısıyla başvuran hastamız yüz sekiz yaşında ve aynı zamanda kalp sorunları olan, yani kardiyak problemleri olan bir hastamızdı. Daha önce de iki doz Sinovac ve bir doz da BioNTech aşısı olmuştu. Bu hastamızı on günlük bir tedaviden sonra bütün yan etkileriyle ve kardiyak problemlerine rağmen ve yaşına rağmen bugün şifa, şifayla taburcu etmenin büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz ve bunu halkımızla da paylaşmak istiyoruz. Ve görüyoruz ki artık bu hastalık aşısızların hastalığı ve yaşı ne olursa olsun kardiyak problemleri ve buna benzer diğer bir sürü problemi olan hastalıklarımızı artık şifayla taburcu edebiliyoruz ve bunu da aşıya borçluyuz. O yüzden bugüne kadar aşısını ertelemiş olan tüm hastalarımızı aşı olmaya davet ediyoruz. Biz bu hastalığı ancak aşıyla yenebiliriz. Yani sonuna kadar bütün işlerimizi bırakmanın maskeyle veyahut da e, bu tedbirlerle dolaşmanın im- imkanı yoktur normal hayatta. Ama tabii bu pandemi süresince bunları da sürdürmemiz gerekiyor. Ama tek çözüm aşıdır. Çünkü bu bir viral hastalık olduğu için kesin bir tedavisi yok, kesin bir ilacı yok. E, ve bunu, bunu da ancak aşıyla yok edebiliriz. Onun için lütfen aşı olmaya bekliyoruz vatandaşlarımızı ve bu beladan hep birlikte aşı olarak kurt-, kurtulacağız.
Hastanın torunu Çiğdem Özdemir de aşı çağrısı yaptı. Özdemir şunları kaydetti.
Babaannem Covid'i atlattığı için çok mutluyum. Özellikle doktorlarımıza, hemşirelerimize, hemşirelere çok teşekkür ediyorum. E, tam doz aşı olmuş ve e, önceliğim vatandaşlarımdan tek bir dileğim var. Onlardan aşı olmanızı istiyorum.
Fatıma Özdemir daha sonra hastaneden taburcu edildi.